Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Yeni haftada yurt içinde gözler faiz kararında olacak. Piyasalar Perşembe günü açıklanacak. Merkez Bankası kararında politika faizinde yüz elli baz puanlık bir indirim bekleniyor. Cuma günü ise kredi derecelendirme kuruluşları Fitch Ratings ve Moody's Türkiye'nin kredi notu ve görünümünü açıklayacak. Genel olarak not artırımı beklemeyen ekonomistler arasında görünümün pozitife çekileceğini düşünenler de mevcut. Tüm dünyanın gözü diyalog ruhu temasıyla on dokuz yirmi üç Ocak tarihlerinde İsviçre'nin Davos kasabasında gerçekleştirilecek olan Dünya Ekonomik Forumu'nda olacak. Çin ekonomisi iki bin yirmi beşte yüzde beş ile yıllık büyüme hedefini, e, tutturdu. Çin'de perakende satışlar ve Japonya'da sanayi üretimi beklentilerin altında kaldı. Global tarafta ise haftaya önemli gelişmelerle başlıyoruz. A B D Başkanı Trump, Grönland'ı satın alma girişiminde Danimarka'nın yanında saf tutan Avrupa ülkelerine yüzde on gümrük vergisi uygulayacağını duyurdu. Haziran ayında ise bu oranı yüzde yirmi beşe çıkaracağını ifade etti. Danimarka, Finlandiya, Fransa, Almanya, Hollanda, İsveç, Norveç ve İngiltere yaptıkları ortak açık, e, açıklamayla Trump'ın bu kararına tepki gösterdi. A B D ve Avrupa arasında yıkıcı bir ticaret savaşı korkusuyla küresel piyasalar haftaya gergin bir ortamda başladı. A B D ve Avrupa vadeli işlemleriyle Asya'da hisse senetleri düşüş gösterdi. Güvenli liman olan değerli metaller ise rekor kırdı. Spot altın ons başına dört bin yedi yüz dolara dayandı. Gümüş doksan dört doların üstünü gördü. Yatırım araçlarının geçen haftaki performanslarına baktığımızda Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri ortalama yüzde üç nokta seksen üç oranında değer kazandı. Altının gram fiyatı yüzde iki nokta seksen, Dolar T L yüzde sıfır nokta yirmi beş değer kazanırken Euro T L yatay seyretti. Haftayı on iki bin altı yüz altmış sekiz puanla tüm zamanların zirvesinde tamamlayan BIST yüz endeksinin ise bugünkü işlemlere hafif satışlarla başlaması bekleniyor. Herkese güzel bir gün diliyoruz, bol kazançlar.